I feel good.
İyi hissediyorum.
I feel good.
İyi hissediyorum.
I cannot reach this address.
Bu adrese ulaşamıyorum.
I cannot reach this address.
Bu adrese ulaşamıyorum.
What do you think about them?
Onlar hakkında ne düşündün?
What do you think about them?
Onlar hakkında ne düşündün?
Are you kidding me?
Dalga mı geçiyorsun?
Are you kidding me?
Dalga mı geçiyorsun?
In the entertainment capital of the world.
Dünyanın eğlence başkentinde.
In the entertainment capital of the world.
Dünyanın eğlence başkentinde.
Thanks in advance.
Şimdiden teşekkürler.
Thanks in advance.
Şimdiden teşekkürler.
I don't know, he wouldn't say.
Bilmiyorum, söylemezdi.
I don't know, he wouldn't say.
Bilmiyorum, söylemezdi.